İnsan derdine kadar koyarmış rakıyı. Yoksa anılarınız bir duble rakının ağzında, küçük küçük gözyaşları bırakın masanın bir kenarına. Afiyet olsun.
Bu sabah yine hüzne açtım perdelerimi. Ortalık hiçe kesilmiş sanki, her yer soğuk ve ıssız. İçimdeki sahipsiz yakarışlar, nasıl da alıp gitmişsin her şeyimi. Gidişin açtığı yaralar, aşkın en belirgin izleri. Biliyor musun sevgili, hiç bu kadar derinden kanamamıştı kalbim. Sen gittikten sonra fark ettim, ucuz bir aşkın figüranı olduğumu, değerimin değersizlik olduğunu. Giderken vurup kırdığın yerlerimi yağmalıyor geçmek bilmeyen geçmiş. Acıyı yeniden tazeleyip gecenin hizbe karanlığına hapsediyor beni. Faydasız hayallerim, başı kederli, hüzünlü bir şiir gibiyim. Yüreğimi yaralayıp umudumu çalıp gittin. Bir fırtına gibi gelip geçtin hayatımdan. Yıktın, kırdın, savurdun. Şimdi hayat denen cehennemin ortasında. Yapayalnızım, yapayalnız, yapayalnızım.
Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenin küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Tenin küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli.
Gittin. Ben her gece hayalinle konuştum. Sol yanım hep eksik kaldı. Gidişin ardında yangınlar çıkarıp gittin. Küle döndü tüm hayaller. Öyle bir gittin ki hançer yedim, mavzer yedim de yuttum sanki son nefesimi. Öyle bir gittin ki beni şair ettin. Öyle bir gittin ki seni şiir ettim. Her şeyimdin sen benim, her şeyimi alıp gittin.
Bir cefam var idi bin oldu, Aktı gözüm yaşı sel oldu. Bir cefam var idi bin oldu. Aktı gözüm yaşı sel oldu. Yaz baharım döndü kış oldu. Sen benden gittin gideli. Yaz baharım döndü kış oldu. Sen benden gittin gideli.
Sen gittin, şiirlerim yalnız, ben yalnız. Sen gittin, mavi düş bitti. Kapkara gecelerde kırık cümlelerle yazıldı bu masalın sonu. Kalemi susturup gittin. Kalemi susturup gittin. Sen gittin, şiir bitti. Sen gittin, düş bitti. Sen gittin, aşk bitti sevgili, aşk bitti.
Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalından.
Aşk bitti.
Öyle bıkmışım ki kendimden, kurudum düştüm dalından. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı canımdan. Sen benden gittin gideli.